Herkese merhabalar, günaydınlar. Yeni bir videodan. Ateşim uyanmak üzere. Birazdan yeni öğretmeni gelecek. Onunla tanışacağız. Dün bunu giydirmiştim. Banyosunu yaptırdıktan sonra. Gayet de rahat görüyorsunuz ki şu anda. Sabaha karşı biraz böyle terler gibi oldu. Ateşlenir gibi oldu. Birazcık korkuttu beni. Ama şu an iyi gördüğünüz gibi doğalgaz da yanıyor. Belki ısı daha da yükselmiş olabilir, bilmiyorum. Şimdi üzerini güzelce bir değiştireceğiz. Hop yapalım mı Atoş? Şimdi bana bakın de. Bir daha bakın de. Hop yapıyorum. Hazır mısınız de. Hop. Hoppa. Ve yakışıklımız hazır. Ayaklarına çorap giymedi. Çünkü ayaklarında mantar oluşmuş. Doktorumuz krem verdi. Onu süreceğiz. Birazcık böyle elleri ayakları açık kalsın istiyorum. Ara ara da şu ellerini yumruk yapıyor bakın. Onları açıp elinin içinde bir top koyabiliriz. Ya da sürekli zaten temizliğini yapıyorum. İster istemez kapalı kaldığı için. Çok güzel gözükmüyor mu şu anda? Çok tatlı oldu. Ben de bu arada şu kulpları değiştiriyorum. Eski kulplarım şöyle. Ben onları bunlarla değiştiriyorum. Bunları sipariş etmiştim. Onlar geldi. Bir yandan da bunları yapacağım hocamız gelene kadar. Önce Atoş'un fizik tedavi odasını hazırlayayım. Çok az bir maması kalmıştı. Şimdi onu da içsin. Bu arada Atoş'un yeni mamaları geldi. Bakın yeni maması bu. Bunun kalorisi daha yüksek diğerine göre. İnşallah artık kilo alacağım de. Kilo alacağım arkadaşlarım de. Doktorum öyle söyledi de. Saçlarının güzelliği. Çok tatlı gözüküyorsun annem. Alet hırdavatım burada. Birazdan burayı yapacağım ama önce Atanın mamasını yapmam gerekiyor. Dersten çıktı da bu arada. Şu anda kulaklarını temizleyeceğim. Kulağını da bu ara şununla temizliyorum. <laughs> Makyaj düzeltme pamuğuyla. Bununla daha kolay oluyor. Şöyle göstereyim. Yanlarını falan bununla temizliyorum. İç tarafını şu sivri tarafla temizliyorum. Bakın şöyle bir şey. Burası böyle, burası böyle. Hadi gelin içeri. Annesinin bebeği. Uyudun mu sen? Bakın ona böyle pozisyon verdim. Şöyle yan yatmasını istiyorum da istemsiz bir şekilde kendini atıyor. Bu arada ata yatağını çok seviyor. Ama işte yaz dönemi sürekli benim yanımda yatması gerektiği için buraya çok fazla alamıyorum onu. Şimdi Tontik'imin bir kulaklarını temizleyelim. Sonra mamasını verelim. Tontik'ime bakar mısınız? Uzun zaman sonra ilk defa odasında uyuyor. Şu anda çok rahat gördüğünüz gibi. Uykuda. Ben de uyumadan önce dudaklarına şu atanın kreminden sürmüştüm, vazelin olan.
Uyandıktan sonra da sileriz diye düşünüyorum. Şu anda çok güzel uyuyor. O yüzden hiç onu rahatsız etmeyeceğim. Aspirasyon makinesi dediğim krem bu arada. Bunu ben kendime almıştım ama bunun sade olanını alacağım bu arada. Siz kakaolu almayın lütfen. Ben şu anda evimizde olmadığı için onu kullanıyorum. Ama sadesini de getirttireceğim inşallah internetten. Ben de buradayım. Eve bir şeyler söylemiştim. Şimdi onlar geldi. Elim yüzüm çok kuruyor. Neden bilmiyorum. Tırnaklarım da soyuluyor arkadaşlar. Tırnaklarım diyorum. Etlerim de soyuluyor. Bakın şöyle nasıl gösterebilirim. Bakın böyle soyuluyor ellerim. Egzama var bende. Ciddi derecede. Siparişler geldi. Şimdi suları neden aldığımı söyleyeyim size. Tarık spora gidiyor biliyorsunuz ki. Her gittiğinde böyle birer tane buradan alıyor, öyle gidiyor. O yüzden su siparişi verdim ama iki taneden fazla gelmiyordu. Burada böyle atıştırmalıklar var. Gong'u çok seviyorum. Gong aldım. Bir de şu ilk siparişe özel kahve hediye vardı. Yani kahve hakkımı kullandım ve bugün kahve aldım. Burada sodalarımız var böyle.
Anlamıyorum.
Daha bunları yapamadım arkadaşlar. Çünkü videoyu yetiştiremedim maalesef ki. Video bittikten sonra bu işe girişeceğim. Çünkü önemli olan videonun yetişmesi. Burada da şu şeyler var, yapıştırıcılar var biliyorsunuz ki tezgah arasına yapacaktık. Önce dedim şunları bir yapalım, emin değilim çünkü onu yapıp yapmamak da kararsızım. Onu daha sonra kullanabilirim bence. Ama şu kulplar gerçekten böyle otantik bir hava verdi biliyor musunuz? Ben böyle şeyleri çok severim. Zaten Antalya'da Kaleiçi diye bir yer var bilirsiniz. Böyle otantik havayı yansıtan evler oluyor genellikle. Ben o tarz şeyleri gerçekten çok seviyorum. Hem modern hem böyle eskiden izler taşıyan eşyaları gerçekten çok seviyorum. İleride hani kendimize <laughs> ait bir ev olursa eğer inşallah ve şark köşesi falan yapmak istiyorum. Değişik fikirlerim var. Bakalım inşallah nasip olur. Şimdi bir kahvemi içeyim, videomu editleyeyim. Siz de bekliyorsunuz kaç günden beri videoyu. İşte normalde 2 günde bir atıyorum ama dün şöyle bir sıkıntı yaşadım. <laughs> Onu da anlatayım size. Telefonum sıfırlandı komple. Bütün numaralar gitti. Şu anda kimseye ulaşamıyorum ailem dışında. Tarık'tan aldığım numaralar var. Bir de Instagram üzerinden post paylaştım. Numaralarınızı bana gönderin diye. Öyle bir sıkıntı yaşadım yani arkadaşlar. Şu anda hiçbir numara <laughs> bende kayıtlı değil. Buradan takip edip izleyenler varsa, numarası bende kayıtlı olanlar varsa lütfen mesaj atsınlar isimleriyle birlikte, onları da kaydedeyim. En çok üzüldüğüm şey şu oldu. Biliyorsunuz ki bir sürü hasta çocuk var. Onların numaraları var. Görüştüğüm insanlar var. Ve hani oradan giden yardımlar vesaire, ulaşabildiğim medikalcilerin numarası var. En çok ona üzüldüm inanın ki. Hani onlar bana bir şekilde belli ulaşacak ama Hani bu süreci yaşamak istemezdim. Dün sinirden çok kötüydüm gerçekten. Başıma ağrılar girdi. Hemen uyumak istedim. Yani böyle bir sıkıntı yaşadım. Videonun aksamasının asıl sebebi de aslında bu. Hatta video hani 1 saatlik videodan inanın 25-30 dakikaya kadar düşürmeye çalıştım. Kapanış videosunu bile yapmamışım. Şimdi fark ettim. Onu da olmadı. Onu da bir şekilde halletmeye çalışacağım şimdi. Böyle bir talihsizlik yaşadım işte. Bir de bana kilo aldığımı söylüyorsunuz. Gebe misin, gebe misin diye çok fazla soruyorsunuz. Onu her seferinde açıklama gereği duyuyorum ister istemez her kilo aldığımda. Evet, kilo aldığım sebebi de şu kullanmış olduğum ilaçların hepsi kilo yaptı. Yani ödem mi diyeyim, kilo mu diyeyim artık bilmiyorum. Bir kilomda değişme çok fazla yok aslında, 2 kilo sadece değişmiş. Ama inanılmaz şekilde o ilaçlar şişirdi ve ödem yaptı bende. Kullananlarınız vardır belki, işte gebelik için kullandığım ilaçlar vesaire, bununla alakalı bir video paylaşmıştım zaten size. Hani böyle bir şey, böyle bir durum yok. Eğer olursa zaten biz sizinle paylaşırız. Lütfen bu şekilde yazmayın. Olmayabilir bu. Böyle bir sıkıntı da yaşayabiliriz. Yani bu süreç belki 2 sene, belki 3 sene de sürebilir. Yani biz biliyorsunuz ki hani doktor kontrolünde ilerliyoruz. O yüzden hani bu konuların bence insanlara hani patladan böyle söylenip sorulması bence hoş değil. Belki çocuğu olmuyordur. Yani belki de onun tercihidir bu. O yüzden hani sürekli sürekli bununla alakalı açıklama yapmak bazen yorabiliyor insanı. Ama ufak da olsa bir açıklama yapmak istedim. Tabii ki sevenlerimiz tarafından çok güzel bir şekilde hani mesajlar geliyor. Bunları tenzih ediyorum ama direkt hani bu şekilde sorulması hoş bir durum değil bence. Siz de beni kendi yerinize koyarsınız, az çok anlayabilirsiniz. Hani siz o soruyu tamamen şirinlikle, tamamen hani bizim iyi niyetimiz açısından sorabilirsiniz ama belki bu süreç bizim için çok uzun bir süreç olarak da sürebilir ve onu her sorduğunuzda ve ben onu her gördüğümde üzülüyor da olabilirim ve benim gibi bir sürü insan var bu süreci yaşayan, biliyorum ki. Onlarla da irtibattayım, görüşüyorum zaten. Ama hani böyle bir durum olursa zaten biz size kendi ağzımızdan bunun haberini veririz.
Arkadaşlar yapabildiğim kadarını yaptım. Bu kısım bitti. Şöyle de göstereyim. Bütün her yeri sildim. Dolapları da güzelce temizledim. Üstün körü tekrardan bir temizliğini yapacağım. Bezler vesaire hepsi ortada. Burası kaldı maalesef ki. Buranınki biraz daha küçükmüş. Ben ölçmeden sipariş etmiştim. Bunları iade edeceğim. Bir küçüklerini getireceğim buraya da. Babam geldi şimdi Atoş'un yanına.
Evet.
İş öncesi onu görmek için. Onlar birlikte burada vakit geçiriyorlar. Bir de Atoş üzerine kustu, onu değiştireceğim şimdi.
Paşam. Özledin mi dedeyi? Ben seni özledim. Oy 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 oy. Kurban olsun dedesi buna. Paşam benim paşam.
Evet, şimdi yemekler yenildi. Burayı topladım. Bitkilerimi suladım. Şunların zaten mevsimi değil. Çiçekleri daha açmıyor. Bu kapıya koydum. Şöyle göstereyim. Deve dikeni mi deniyor? Buna ne deniyordu unuttum. Onun yanındaki de içeri bitkim. Onu da birazcık güneş alsın diye bugün bekletmiştim ama yaprakları solmaya başlamış. Onu bugün içeri alacağım arkadaşlar. Suyu bir süzülsün. Bu arada bu koltuğun üstünde bir örtü vardı. Onu yıkamaya atmıştık. Ama o buraya olmuyor. Şimdi bunu böyle koyduk. Renkleri uyumsuz biliyorum ama bunun üzerine krem ya da kahverengi bir örtü aynı ölçülerde alabiliriz. Şimdilik bu şekilde duruyor. Bu arada geçen gün kayınvalidemin bahçesinden Tarık gece sefası almış. Şöyle şu şekilde. Ben de bunu vazoya koymuştum. Çiçekleri dökülüyor ama gece inanılmaz güzel kokuyor değil mi?
Evet.
Acayip güzel kokuyor. Çok seviyoruz biz bunu ama bizim hala çiçekler açmadı arkadaşlar.
Çünkü balkonda saksıları küçülmüş.
Solduktan sonra. Evet, saksılar küçük. Yani tabii bizim bakım alanımız kayınvalideminki gibi olamıyor. Onun direkt bahçeye açılıyor çünkü ev. Ama biz de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz, açtırmaya çalışıyoruz. Ama çok güzel kokuyor bu gerçekten. Bayılıyoruz.
Oh. Oh benim yakışıklım. Oh kurban olsun babası.
Atoş'un saçları aynı babaya benzedi. Her şeyinin benzediği gibi. <laughs> Atoş. Evet, baba öptü seni anneciğim.
Görüşürüz, ben içerideyim.
Tamam. Oh mis. Mis evlat.
Bugün biraz işlerim olacak arkadaşlar. Gizem'le birlikte kuaföre gideceğiz. Onun öncesinde Tarık alışverişimizi yapmaya gitti. Kıyma ve şöyle et aldı gördüğünüz gibi. Ben de onun bir kısmını koydum. Bamya yapacağım bugün. Şunları çok büyük kesmişler. Bunlar buzluğa atılmalık bu arada. Ben ya 3'e bölüyorum ya 2'ye bölüyorum böyle. İşte köftelik yapacaksam 2'ye bölüyorum. Yemeklik yapacaksam 3'e bölüyorum. Eti de böyle yapmışlar arkadaşlar. Şöyle küçük küçük. Böyle yemeklerin içine güzel oluyor, lezzetli oluyor. Bugün de bamya yapacağım. Şöyle bamyayı temizleyip göndermiş bu arada Hasibe abla. Tarık daha sonrasında gitmişti benden sonra. Bamyamızı da aldı. Şimdi hemen yemeği yapacağım. Ardından Atoş'umun yanına geçeceğim. Onun bir bakımlarını yapacağım. Şimdi yemeklerin hazırlığını yapmaya başladım. Yalnız etin biraz haşlanması gerekiyor. Bir 20 dakika kadar onu haşlanmaya alacağım. Sonra şu alanı temizleyeceğiz arkadaşlar komple. Bakın orada koliler, kartonlar var. İşte piknik sepetleri vesaire var. Onları nasıl yapabilirim bilmiyorum ama yerleştirebildiğim kadarını yerleştireceğim. <laughs> Görüyor musunuz? Şimdi süpürgesini yaptım. Bir de viledayla sileceğim içeriği. Ay, öldüm. Bakın burayı bir şekilde toparladım. Güzelce sildim. Buraları da sildim. Yukarıyı da sildim. Burada eşyalarımız vardı çünkü. Halılar ve şu karton şimdilik kaldı. Bir de Ata'nın otokoltuğu var arkadaşlar. Onu ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Çünkü Ata şu anda hiçbir şekilde rahat edemiyor. İhtiyacı olan birine vermek istiyorum. Onun altı toz gördüğünüz gibi. Onu da güzelce bir silmem gerekiyor ama şu anda çok yoruldum ve elimi göstereyim size. Bende egzama var arkadaşlar. Babamda da var bu genetik ırsi bir şey. Ellerim böyle soyulmaya başladı ve canım gerçekten çok acıyor. O yüzden çok fazla bir şey yapamıyorum şu anda. Sadece yapabildiklerim bu kadardı. Şöyle kapının önünü de temizledim. Terlikleri de şuraya yerleştireceğim zaten. Burası bitti. Yemeğim de olmak üzere diye düşünüyorum. Bir kontrol edelim.
Limonlu etli yaptım bu sefer. Yanına domates çorbası yapayım diyorum. Kaşarlı çok seviyoruz biz. Belki bir yanında domates çorbası yaparım. Tombik'e de şöyle iki parça kıyafet aldım. Tulum giydireceğim. Ay tulum diyorum, zıbın giydireceğim. Atoş'cum da burada yeni uyanmaya başlamış. Elini yüzünü güzelce bir yıkayacağım. Yastıklarının nevresimlerini değiştireceğim. Çünkü neden? Dün gece biz hiç uyumadık ve Atoş birazcık da kustu. Değil mi Atoş? Bu dişler bizi mahvetti arkadaşlarım de. Şimdi Atoş'umu güzelce bir temizleyeyim. O aradan bir çıksın, rahatlasın yavrum. Biliyorum toplamam için beni bekliyorsunuz ama biraz daha bekleyeceksiniz. Bunları toplamam gerekiyor. Analık loading. Atoş, hadi elimizi yüzümüzü yıkayalım Atoş. Evet abiler ablalar elimiz yüzümüzü yıkansın, temizlenelim de. Evet temizlenmemiz lazım de. Gel bir tanem annem. <laughs> Oldu tamam tamam tamam. Sinirlenme tamam. Tamam. Elimizi yüzümüzü yıkayalım. Temiz bir çocuk olalım. Abilerim ablalarım de. Abilerim ablalarım de. Cici olacağız de. Cici çocuk olacağız de. Evet, Atoşçuk uyudu. Babaya bu şekilde teslim ediyorum. Aspirasyon makinesi de burada. Mamasını takacağım şimdi. Rahat rahat yatıyor o. Yaklaşık 1-2 saatte uyanmaz. Oh, keyfi yerinde. Üstünü örtmüyorum arkadaşlar. Çok sıcak çünkü. Zaten üzeri de gördüğünüz gibi pijama tarzı. Kalın birazcık da. Böyle rahat rahat yatsın. Belki çok ince bir müslüm bezi örtebilirim ama yine de. Ben de böyle hazırlandım. Şimdi birazdan çıkacağım ama dediğim gibi önce bir mamasını yapmak istiyorum. Mamasını takmadan gitmek istemiyorum. Bütün her şey hallolsun, hazır olsun. Öyle çıkalım. Orada zaten çekmeye devam ederim vlogumu. Bizim tırnaklarına bakın, cadı tırnağı gibi. <laughs> Kısaltmayacağım mı?
Ya. Kısaltacağım aynen, şu an kısaltıyorum.
Bakayım, yakından göster. Benimkinin iğrençmiş. <laughs>
Hayır canım. Sen jel tırnak yapacağım.
Baksana ya, nasıl soyuldu, nasıl acıyor.
Kıyım o. İç tarafı.
Tontik kalbim. <laughs> Yeni tırnaklarıma bakın. Çok güzel oldu. Tam istediğim gibi oldu. Sade ve şık. Her şey de güzel olur bence. Uzunluğu da ancak bu kadar olabiliyormuş. Daha da kısaltamadık. Bakalım. Böyle kullanacağız artık. Şimdi size güneşte göstereceğim bunu. Güneşte görün. Çok güzel duruyor.
Aynen.
Gizoş'unkini de göstereyim. Gizoş'unki de çok güzel oldu. Bakın. Çok güzel yapıyor kızlar. Harika. Evet, arkadaşım Gizem'le evimize geldik. Arkadaşım Gizem. <laughs>
Arkadaşım, altını çizerek söylüyorum. Arkadaşım güzel.
Diyorlar ki yorumlarda yazmışlar, keşke herkes Gizem gibi olsa demişler.
Ya.
Çok iyi bir arkadaş demişler.
Ya. Ceylan da çok iyi bir arkadaş ama.
Ama sen de çok iyi bir arkadaşsın.
Teşekkür ederim. Utandım şu an. <laughs> Utandım.
<laughs> Şaka değil gerçekten, ama seni çok seviyorlar.
Ben de onları seviyorum. Beni sevdikleri için seviyorum. <laughs>
<laughs> Ağlamadı ki.
Beni sevmeseler ben de sevmem falan. Her şey karşılıklı çünkü.
Evet, geldik. Şimdi eve doğru giriş yapıyoruz. Asansörde de çekim ne kadar kolay oluyor arkadaşlar. Evdeki gibi olmuyor ama aynadan görebiliyorsunuz.
Bu sefer kirpiklerimi beğendim ama. Güzel oldu.
Gizoş kirpik de yaptırdı aynen.
Güzel oldu bu sefer, beğendim. Daha doğal duruyor yani.
Aynen, çok çok güzel ve daha ince oldu.
Aynen, aynen.
Evet, evimizde kim var? Açalım. Evet, eve geldik.
Bu annemin eski telefonuydu. Bir ara bozuldu, bir şeyler oldu.
Atoş'um gördüğünüz gibi birazcık huzursuzlaşmış çünkü aspire etmekte babası zorlanmış.
Sonra kendine yeni aldı, duruyordu kenarda. Bunlar da mesela banka yüklemiyor.
Kanülü tıkanmış. Kanülünü hallettim. Mamasını da verilmiş. Şimdi su vereceğim ona.
Hello arkadaşlarım de. Hello de. Merhaba de.
Hiçbir şey biliyor musun?
Atoş.
Internet
Hava alalım mı biraz? Balkona çıkartayım da ona birazcık hava aldırayım. Hala uyuyor Tombik, uyanmadı.
Evet, uyandırınca öpecek de
Gizoş da gidiyor. See you. Bye bye.
Bye bye.
Gizoşcuğum gitti. Atoşcuğum içeride uyuyor. Onu yatak odasına alacağım. Dün gece arkadaşlar neredeyse hiç uyumadım diyebilirim size. Dün gece çok kötü geçti çünkü Atoş acayip şekilde tıkandı. Sürekli beni uyandırdı. Yani o sabah aspirasyon sondalarının olduğu bölümü çekseydim şok olurdunuz. Çünkü neredeyse bir kutu sadece aspirasyon sondası bitirdik. Bugün bakıyorum, bugün hiç aspirasyon ihtiyacı yok. Muhtemelen geceleri belki orada tıkanıyor olabilir. Çünkü şu anda klima açık. Belki diyorum ondan dolayı olabilir. O yüzden bugün biraz daha havalandırdım erkenden. Normalde yatak odasında sürekli ata yatıyor ya da kendi odasında yatıyor. Şimdi öncesinden orayı havalandırdım ki Atoş'um rahatsız olmasın. Rahat rahat uyusun diye. Sonrasında da ne yaparız bilmiyorum. Camı da açamıyorum. İşte açtığım zaman ayrı bir dert, açmasam farklı bir dert. Tamam, doğalgaz şu anda takılı orada ama isterseniz doğalgaz da kurutuyor. Makineye bağlı bir çocuk sonuçta. Yani normal bebekler, hani makinasız çocuklar bile bunalıyor doğalgazın ya da klimanın olduğu yerlerde biliyorsunuz. Tabii ki doğalgaz klimaya göre daha masum. Ama yine de Atanın bu dönemde özellikle geçiş dönemindeyiz bir de. Tabii bunda havanın da etkisi var. Çünkü bir bakıyorsunuz soğuk, bir bakıyorsunuz sıcak. Sabah çocuk dışarı çıkıyor, güneşini alıyor, akşam içeri giriyor, soğuk oluyor, rüzgar oluyor. Onun da dengesi bozuldu. Havalar toparlandıktan sonra Atanın dengesi düzelecek. Öyle düşünüyorum yani ben. İnşallah hakkımızda hayırlısı olur bu doğrultuda. Bugün de çok güzel bir gündü benim için. En azından şu tırnaklarımı halledebildim. Doğal renklerde bir şey tercih ettim. Çok da güzel oldu. Akvaryum modeliymiş bu. <laughs> Gerçekten çok beğendim. Aynı zamanda şu kapının önü var ya, o kadar kötüydü ki her gelen giden sadece burayı görüyordu. Ve şu anda çok iyi durumda gözüküyor. Şu oturma şeyini ne yapabiliriz? Onu düşünüyorum şu anda. Yani orada bir şeyin gözükmesini istemiyorum. Ben çok fazla böyle kalabalığı sevmiyorum. Kalabalık kalabalık olduğu zaman yarın bir gün hani taşınma sürecinde ayrı bir dert, evin böyle daha da çok kasvetli olmasına sebep oluyor diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz nasıl düşünüyorsunuz ama ben evde çok fazla eşya kalabalık sevmiyorum. Olana, ihtiyacı olanlara veriyorum ya da arkadaşlarımla paylaşıyorum. O şekilde şimdi Atoş'u birazdan içeriye alacağım. Bu arada dün Ata bütün nevresimlere kustu gerçekten. Yani ne çarşaf kaldı ne nevresim kaldı. Bu ikinci nevresim değiştirişim. Gece o uyku semesinde kalktım ve iki kere çarşaf değiştirdim. Çünkü bu kadar kusacağını tahmin etmemiştim. Aynı zamanda da şunların içi havlulu bu arada. Bunları annem Ata'ya özel almıştı. Hani kustuğunda, aksırdığında, tıksırdığında, işte balgamı vesaire sekresyonu olduğunda en azından yıkanması kolay olur diye. Ben de yanlışlıkla şunu da yatırmışım arkadaşlar. Bunun da içine geçmiş, yani diğer içeridekinin içine geçmiş. Mecbur makineye atmak zorunda kaldım. Böyle bir temizlik aşkına tutuldum sabahta.
Neyse şu anlık işte temizledim her tarafı. Bunları çırptım tıkanmasın diye. Her tarafı sildim, süpürdüm. Yavrum rahatsız olmasın diye. Şu kısım tamamıyla şu bölüm var ya, sırf sonda doluydu. Artık şu kapının oraya kadar gitmişti. O kadar çok tıkandı Ata, o kadar rahatsız oldu. Bilmiyorum neden böyle oldu. Şu anda rahat ama inşallah bu geçiş dönemini en güzel şekilde atlatırız. Bu arada şu anda doğalgazımızın sadece yatak odasındaki bölüm yanıyor. Diğer taraflarda kapalı. Çünkü Tarık çok fazla sıcağı sevmiyor. Ata için sadece burayı yaktık. Bir de bu boruların geçtiği yerler sıcak ya. Eski evimizde buz gibiydi yani diğer evlerimizde. Şimdi bana o kadar garip geliyor ki sıcak bir evde. Ne bileyim ben böyle çok seviyorum kış aylarında sıcak sıcak işte battaniyeni al, filmini izle, böyle yağmur sesi mesela bunları gerçekten çok seviyorum. Ama işte doğalgazsız olduğu için diğer evlerimiz çok zorlanıyorduk. Çok şükür ki Rabbime yüzümüze güldü, doğalgazlı bir ev bulabildik. Antalya gibi bir yerde gerçekten çok zor. Bana işte Instagram üzerinden paylaştığımda sürekli soruyordu. Neden zor olsun? Hani ne bileyim Ankara'dakiler İstanbul'daki tabii onlar için daha kolaydır ama Antalya bölgesinde doğalgazlı bir ev bulmak gerçekten çok zor. Birincisi ev fiyatları gerçekten şu anda uçmuş durumda. Özellikle doğalgazın olduğu bölgeler uçmuş durumda. Her yerde doğalgaz yok. Bizim oturabileceğimiz bölge genellikle Lara tarafı ve Lara tarafında genellikle de hani doğalgazın olduğu bir bölüm ama fiyatlara inanamazsınız, şok olursunuz. Tabii sadece burada da değil, İstanbul'da, İzmir'de her yerde ev fiyatları artmış ama fiyatlar gerçekten çok uçuk. Yani asgari ücretli insanlar bunları nasıl ödeyebilir gerçekten inanamıyorum, şok oluyorum, şaşırıyorum. Özellikle hasta bir çocuğunuz varsa hani oturulabilir bir evde oturmak bu fiyatlara ne bileyim çok zor gerçi. Allah herkesin yardımcısı olsun. Biz bir şekilde karı koca çalışıyoruz, çabalıyoruz, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama gerçekten kış ayları özellikle Antalya'da oturan, Antalya'da yaşayan insanlar için daha da zor. Çünkü biz genellikle turizm bölgesinde olduğumuz için birçoğumuz otellerde çalışıyoruz. 6 ay çalışıyorlar, 6 ay boş kalıyorlar. İnsanların bu paraları ödemeleri gerçekten çok zor. Gerçekten Allah herkesin yardımcısı olsun tekrar tekrar. Şimdi bu videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten dünden beri çok yoruldum. Artık şöyle bir dinlenmek istiyorum. Ayaklarımı uzatıp ya film izleyeceğim ya yatak odasında Atoş'la birlikte birazcık uzanacağım. Atoş uyandıktan sonra onu buraya alacağım. Sabahtan da Atoş'u anneme bırakacağız. Annemi de gösteririm bu arada size. Yarın bir arkadaşımızın nişanı var. Tarık'la birlikte biz oraya gideceğiz. Ama Atay'ı götürüp rezil etmek istemedik oralarda. Bahçe arası bir yer ama akşamları serin oluyor. Atoş annemde kalacak o gün. Ertesi sabahtan gidip alacağız. Öyle. Yarınki videoda o şekilde devam eder zaten. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Benden, bizden kucak dolusu sevgiler. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay. Bay bay de Tarık.
Bay bay ne?
Videoyu kapatıyorum aşkım. Bay bay yap.
Hı? Selametle.
<laughs> Ya Tarık.
Biz bay bay ne? Yavru muyuz biz?
<laughs> Ya.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Hoşçakalın. Bay bay.
<laughs> Hoşçakalın.
Merhaba arkadaşlar, bu da benim bebekliğim.
Allah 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 Allah. Ya.
Ve artık kocaman adam oldum. Hadi bir bay bay yapayım size arkadaşlarım de. Hadi bay bay. Bay bay. Sizi seviyoruz.